Merhabalar arkadaşlar, Ayaz Müzik'ten selamlar. A bir K P D modelli bağlamamızın tonunu başta dinlediniz. Bu bağlamayı tam beş farklı seste çalabiliyorsunuz. Nasıl olduğuna değinmeden önce bu ve bunun gibi bağlamaları inceleyip satın almak için ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızı ziyaret edebilir. Yanı sıra WhatsApp'tan, e, detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bu bağlama kısa sap divan bir bağlama. E, fa, fa diyez, sol, la, hatta si sesinde de hemen hemen neredeyse kullanabiliyorsunuz. Si'de biraz, e, teller böyle gergin oluyor ama yine de si tonunu da çekiyor. Ben bu beş sesi de denedim. Hiçbir sorun, sıkıntı yok. Daha önce çok kere de bu bağlamalardan satışını yapmıştık zaten. Evet. Teknemiz dut ağacından yaprak olarak imal edilmiş kırk beş teknedir arkadaşlar. Kısa sap kırk beş teknedir. Divan teknesi koyulmuştur. İşte o dediğim sesleri elde edebilmek için. Kapak ladin özel ve özenle seçilerek yapılıyor. Bu bağlamaları yalnızca iki usta yapıyor. O yüzden daha hassas çalışılmış oluyor. Kapaklı ses çıkış yeri veya normal üstte yok. Altta kapaklı ses çıkış yerimiz var.
Akgürgen ağacından yapılmış sapımız var komplesi. Abonoz klavyemiz var. Abonoz çıtalarımız var. Pelesenk ağacından yapılmış nokta sedefli burgularımız yer alıyor. Bağlamanın geneli bu şekilde. Tonunu dinlettik. Perdelerde de gezelim. Evet. Perdeler yerli yerinde, eşik yerleri, perdeler, işte burgular vesaire, bunların hepsini e, ayarlıyoruz. Bizzat ben de ince ayarını yapıp göndermiş oluyorum sizlere. Bu şekilde bir bağlama ihtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Alıcısına hayırlı olsun.